Bugün bu kadar büyüklüğünde bir TNT patlatacağım. Bu kadar. Eğer bunu patlatmamı istiyorsanız bu videoya like ve abone olun. Yaptınız mı? Patlatıyorum. 3, 2, 1. Kaç kaç. Lan. Patlamıyor. Lan. Oğlum. Ne oluyor? Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Lan. Her yer. Lan her yer birbirine girdi. Ne oluyor? Oha. TNT yağmuru. Ben şok. Bu ne oğlum? Oğlum delik. Burayı doldurmamı istiyorsanız bu videoya 1000 like gelsin. 1000. Burayı doldurmamı istiyorsanız. Hadi bye.